Bunlar niye geldi buraya?
Gece.
Nal gece geldi.
Gece besliyor.
Yok. Vardır bunların fikrinde bir şey.
He?
Bizim fikrimizi almaya geldiler.
Kalsınlar.
<laughs> Ve yaşım 87. Siz niye geldiniz buraya kadar? Hoş geldiniz, sabah geldiniz. Fikir ölçüsüne geldiniz. Bizim fikri ölçmeye, yaşantı. Şimdi konuşma müsaade var mı? Ha. Şimdi benim fakir, babam fakir. Bacağı topal. Babamın her işi ayağı sakata, her işten ev yapar, guvanlıklar yapar, saban kurar, orada gangırı aleti yapar. Babamın yapmadığı iş yoktu. Bir ayağı toparladı, işte ayağı toparlı oturduğu yerde bunun hepsini yapardı. Çocukluğunda güleşik ayağı çıkmış. Ha. Bunu bilememişler o günün varlığında. Bilememiş. Ama eli yapamadığı işleri o yapardı. Üç kardeşiz, üç. Biri hastanede yatıyor Antalya'da. Bir de kız var burada. Kız bir gez. Üç kardeşiz, üç kardeş. O vakit biz yetiştik. Yalnız bir tarla almışmış. Bu dağın arkasında. Biz yetiştik, o tarlayı eke başladık. Kendimizi toparladık. Kendimizi toparlarsa ağalar azıcık kazaya göçe başladı. Biraz bak hali vakti bu güzel diyorlar. Tarla satılırken bize teklif ediyor. Aldık. Evvel ben o çocukluğumda bizim armaz ne diyor bak diyor anama. Oğlum tarlamız yok diyor. Ondan sonra biz de bayağı bir tarla aldık. Halimizi baktık, toparladık, şükürler olsun dost hep sayesine. Kazadan gittik, yer aldık. 30-40 dönüm yer aldık kazadan.
Ben çocukluğumda işte 8 geçi gütmeyle, azıcık yetişik ilaçverlik yapmayla, ekin yolmayla, düğe, çiğ sürmeyle, harman dövmeyle, öküze kangırı çekmeyle, böyle işte ne edelim. Bu yaşa geldik gittik. Ama hindi hepsi iyi, ilaçverlik iyi hindi. Ekin yolmak yok. Orala ekemiştik biz öyle orala. He, orala ekemiştik öyle. Ömrümüz ekinde geç.
Öyle. Benim bu kolu kırık da, orada kırık da, kolum kalkmıyor oraya kolu. Düştüm de kolum kırık da kalkmıyor. Şey, ikimiz eskere gitti de ikimiz sene de çift sürdüm, çift.
Kol düştüğünden kolu kırıldı da ondan
Öküzlerle, öküzlerle ikimiz sene çift sürdüm.
ben askere gittiğimde
Bu gitti, eskere gitti de burada kaldım da çift de sürdüm ben orada.
babam kendi hayat babam eşeğe binerden bunun başına gidermiş. Öküzler sabahla sardırmış öküzleri. Tohumu seperlermiş. Buna çiğ sürdürmüş. Ayağı topar canıma. Bir ben askerden geldim. Bundan sonra yok.
Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Karlı dağlar karanlığın bastı mı? Kahpe felek ayrılığın vakti mi? Karlı dağlar ne olur, ne olur, ne olur, ne olur. Asker ağam gelse
Şimdi bu diyeceğine istettik. Vermediler. Fakir değil. <laughs> Fakir değil vermediler. Oradan öylece. Sonra böyle başka yere veripler oldular bunu. Ana, babası da akrabamız. Bizim akraba babası, anası yalnız köyün içinden de babası hısım akrabası. Dayı, amca, şu bütün hep. Ailesi fakir olsun da vereceğiz diyorlar. Bana verecekler. Fakir olsa da ona vereceğiz diyorlar. Yarın onlar zengin olur. Sen onlar bu olduğuna bakma diyorum.
Ha, sonradan babalık memnun kaldı ama çok memnun kaldı. Fakir değil. Ama sonra bir yan biz kendimizi toplarsa herkes gibi geliydi onların. Bir de anam başka bir kız alacaktım ben. Evlat giden ret ederim sen dedi. Evlat giden ret ederim dedi. Evlat giden uzattırır sen dedi. O kızı alırsan dedi. Bunu alacaksın dedi. Böyle. Ben ona gitmem diyor bu. Ondan sonra denese, böyle denese götürsün diye adam yolluyordu. Ben de aldım geldim hiçbir şey neden. Memnun kaldı ama bu çok memnun kaldı sonunda. Ben bilmem ki kendimi dedi. Ben kendimi bilmemişim dedi. İstedi karıcağım ne çekti, edecek yerim var karıcağım istemese. Çok çocuk sahibi mi oluruz? İstemese.
Yaşına bak benim yaş. 10 tane çocuk meydana getirdim.
<laughs> Sen onu sormuyorum.
10 çocuk meydana geldi.
Dedemle nasıl evlendin diye soruyor. Sen değil mi değil mi?
Kaç sene geçindik ya bileyim ben kim bilir.
<laughs> Ne al götür sen?
Orada iki göz yerde, iki elti geçindik.
Sen ne al götür diye sor.
Orada iki göz de yerde. İki göz yerde geçindik. <laughs> İstemedim, istemedim. İstemedim. Başka yere gidesim vardı. <laughs> Sürüdü.
<laughs> Çürüdü diyor, götürdü demek.
Öyle sürüdü geldi.
<laughs> Götürdü diyorum. İki göz yerde 60 sene geçinde hiç dedikodu etmeden. Hiç iki gelin dedikodu etmeden biraderin hanımınla bunlar birer gözemiz var. Hiç dedikodu etmeden. Hiç niza kavga etmeden. Senin benim ayrılık etmeden. Öyle. Kardeş gibi. 80 bak 83 yaşında bu 83 yaşında 17 yaşına geldiyse bak bir tokat vurmuş değil, bir tek niza etmiş değilizdir biz ömrümüzde. Hiç niza ne olduğunu bilmezdik. Kavganın ne ettiğimizi bilmez hiç. 7 7 7.
10 tane, 10 tane. Üçü öldü. Bak. Üçü öldü. Yedisi dünyada. Biri irice bir şey. 10 tane şey meydana getirdim ben. 5 kız, 2 oğlan.
Bir geldi ya, bir 10 ay yaşadı bir geldi. İkisi iki ay dünyadan geçti. Gençliği nasıl olacak? Genç adam iyi olur canım, ne olacak? İyi. O vakit iyi. Hayindi ihtiyarladığında ne olacak canım? İhtiyar adam ne olacak? <laughs> <laughs> Güzel olmaz alacak mıydım? <laughs> Dediğimden de çıkmazdım. Ben de onun dediğinden çıkmadık hiç. Çok çocuk sahibi olduk gittik. Onlar da şükürler olsun, Allah razı olsun. Onlar da akıllı çıktı. Torunlarım da akıllı çıktı. Allah razı olsun. Birisi Almalı'da imam. Birisi de okuyor. Onda imam çıkacak. Allah nasip ederse o da imam çıkacak.
Hazin hazin esen seher yelleri, hazin hazin esen seher yelleri, hiç bülbül öter mi gül olmayınca, gül olmayınca? Hiç bülbül öter mi gül olmayınca, gül olmayınca? Her aşık dünyada murad alamaz, murad alamaz. Yanıp ateşlere kül olmayınca, kül olmayınca. Yanıp ateşlere kül olmayınca, kül olmayınca.
Küçük küçük öyle ufak canım. Yaradı şöyle öyle ufak ufak küçük. Neden ufak, ufak boyu ufak. Küçük ama iş yaptığı iş büyük. Çevirdiği dolapçı büyük. Ha, kendi ufak olduğundan bakma sen. Ha bunun hindi 3-5 senedir el hizmetten çekildik her bizde. Çok çocuk bakıyor bize. Allah razı olsun. Bize çok çocuk bakıyor. Kazadanlar da bakıyor. Buradan gelin de bakıyor bize. Bir ekin yolamazdım bu. Ekin yolamaz. Gelir zaman hepsi hakkından gelir. Bir tek yapamadı, bir ekin yolamaz. Orayla ekin biçemezdin. Bomba gibiydin. <laughs> Ya bomba gibiydin. Öyle ufak olduğuna bakma sen. <laughs>
Kulaklar duyuyor develi benim. Hiç duymuyor ben, hiç duymuyor.
Hiç duymuyor, duymuyor.
Tıkandılar, duymuyor.
İhtiyarladığında insanın kulağı duymaz. Evet. Genç adamın kulağı duyar da ihtiyar adamın kulağı duymuyor. Ağır duyuyor.
Huyar'la da tarla vardı. Göçtük gittik de oraya. Bu düvenle harman dövdü. Ben sırtımla yığın çektim ekinleri. Bu böyle dövdü. Ben getirdim bu dövdü. Ben getirdim bu dövdü bak.
2 ton bu buğday oldu.
Tam 100 kilo oldu sırtımla getirdiğim yığın.
Bak 100 kilo, İstanbul 100 kilo.
100 kilo oldu harman.
100 kilo, 2,5 ton.
Huyar'da tarla var. Bu öyle düvenle döndü öküzlerle.
2,5 buğdayı sırt sırtına çekti bu. Ben düven dönüyorum. Bu düven dönemez. Düven döndü mü kapat dönür düşer.
Ben çekeceğim dedi, sen döneceksin dedi. Ben de döndüm, bu çekti. Ama öküzlerimiz güzel dedi ha. Öküzlerimiz çok.
Şimdi öküzler olsa koşmasını da bilirim, etmesini de bilirim. Gücüm yetse şimdi gene sürerim ben çifti. Öküzler yok o başka, öküzler tabanlar kayboldu galiba. Öldüler.
Kırmızı buğday ayrılmıyor sezinden, Mevlam Mevlam versin güzellerin gencinden. Kim ayrılmış ben ayrılamam eşinden, yürü yürü dilber salma saçın.
Hepsi gitti bak.
Recep'in babasını, sene
Herkes çıktı. Evde kalan olmadı. Herkes çocuğu sabır.
Recep'in babasına gelin bakıyor bize. Hindiki bardak gelin. Çok çocuk yok yanımızda. Bir Recep'in babası var yanımızda, başka yok. Öteki oğlan da kazandı. Onlar da iyi bakıyor bize, kötü demeyelim. Onlar da çok iyi bakar. Hepsi merdivenli hoca olsun, memnunum çocuklar.
Bakalım, hepsi bakarlar.
Hepsi de memnunum. Hiç yüz karası etmediler çocuklar. Hepsi Allah razı olsun, yerinde sağ olsun. Hepsi memnundu, çocuklardan memnundu. Yaşlık zor kızım, zor. Yaşlık, hani bize bakan olmasa biz kendimiz ne diyeceğiz? Dolaptan yemeği alamıyoruz. Bakan olmasan yaşlı adam rezil olmama, yalnız bizim bir rezilliğimiz yok. Bize <laughs> rezilliğimiz yok. Bakılıyorlar bize. İyiyiz, iyiyiz. Sağlığımız iyi. Allah razı olsun, sağlığımız çok iyi. Dedem iyi iş yapıyor diyor da yiyip yatıyor dedem diyor.
Bir şey yapmıyoruz gari. Hazır hazır. Gelin hazır hayır hazır yiyiz.
<laughs>
Bakıyorlar. Pazarda da bakıyor, bu da bakıyor. Bakıyorlar.
Bizim kız Allah razı olsun çoluğundan çocuğundan hiç öyle bizim çocuklarımızda ayrılık eden yok. Bir anasımız ne? Bir ay sen bakacaksın, bir ay ben bakacağım. Bizde yok. İstersen bir sene birinin yanında kal. Ne bir sene kaldın demiyor. Git öteki oğlun yanına demiyor. Onun yanına varsa o da oğlunun yanına git demiyor bizim için. Onlar hiç getiri götürü pazardan ihtiyacımızı alırlar, yollarlar. Benim çorapları giydiriyorum. Sırtı başı düğmelerimi geçiriyorum. Ne diyeceğim? Ben bir düğmeleri geçiremiyorum, çorabımı giyemiyorum.
Makine de geliyor yıkıyor sırtı başa. Sırtımızı kendimiz geçiriyoruz. Yani bu geçirir düğme, sırtın başı bu kedimi düğmeler bu geçirir. Yapar yapar. Yeni çoraplar okeydir bana. İyi iyi bu. Bunun hizmeti iyi.
Oğlan da keydirir, ben de keydiririm. Oğlu da keydiriyor. Bakarlar, keydirir, hangisi olsa keydirir.
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümden sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinemi yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Doğmaya imanımız var da ölmeye imanımız yok mu? Cenab-ı Allah doğarken keyifleniyoruz da öleceğimize ki yalnız Cenab-ı Allah yastığından Kur'an'dan ayırmasın. Ha, işte amin. İşte bunu istiyor benden. Hiç Allah'ın izniyle bir korkum yok. Cenab-ı Allah. Başka bir korkum yok. Hepsi Allah'tan. Allah'ın emri neyse o benimki. Başka bir şey yok. Korku da. Neden korkacaksın? Hiçbir şeyden korkmam. Allah'tan gelen bir şey, onu ben bir şey diyemem. Eğer benim çekeceğim ceza varsa Allah'ın izniyle ceza düşerir. Diyorsa urf kapısı gider hiç. Allah bilir. Allah bilir. Akşama varacağımı Allah bilir. Buna şart koşamam ki ben ona şart koşamam. Bu hayatı yaşayacaksın, onu deme. Cenab-ı Allah ne gün ruhu alırsa o. İşte bitti.
Ölmek istesen gelecek mi? Allah'ta gelmedik ki. <laughs> Öyleydi bakalım, ölmeyecek mi? Allah'ın bileceği işi o.
Allah'tan Allah'tan diyorum.
Allah Allah.
Allah'tan diyor. Allah ne hak ederse diyorum. Ölmesine Allah ne hak alırsa ruhumuz diye bundan demek istiyorum. Cenab-ı Allah kendisi ne alabilirse öyle der. Hiç şükürler olsun. Zenginlik istemiyor. Bak, zenginlik istemiyor. Bir şey istemiyor. Hepsi Allah'ın izniyle kuşun sütünden karısı var. Bak kuşun sütünden karısı var. Elimizde yok diyor. Eski fakirimiz isteme. Elimizde bol. Hepsi bol. Bak kusurumuz varsa affedin ha. Konuşamadığımız yer varsa affedin onda.